Tekrar Nurettin Bey'e çok teşekkür ediyoruz verdiği değerli bilgilerden dolayı. Sorusu olan arkadaşımız var.
Hoş geldiniz efendim. Ee, şimdi daha önce de bahsi geçmişti. Bu e, Londra'da, işte Londra'nın doğusunda bir halk kütüphanesinde bir e, büyük bir sergi yapmışlar. İşte e, The Book of Travels diye Evliya Çelebi ile alakalı. Ve dönemin çağdaşlarının da içinde bulunduğu ve hani batıyadan doğuya gidip gelmeler, e, seyahatlerin anlatıldığı çok güzel bir sergi olmuş ve internette de koymuşlar. Hani sanal sergi olarak destekliyor. Ben de hani elimden gelince baktım ve hani Evliya Çelebi'yi nasıl anlatmışlar, nasıl görmüşler, hangi benim bildiğim de okyanusta bir kum tanesi ise o kadarsa hani oradan ne biliyorsam ona göre e, gözlemlemek istedim. E, orada Evliya Çelebi ile ilgili e, çok kültürlü, çok güzel laflar vardı. İşte dünyayı gezen anlatıcı, e, mektupların insanı, işte Müslüman, asker, müzisyen, dünya vatandaşı diye böyle çok güzel e, hak edilen e, betimlemelere sahip, sahip olmuş.
Evet, çok teşekkür ederiz. Benim sorum e, birbirine bağlı iki soru olacak. Birincisi on cilt gibi kırk sene aşkın bir dönemde yazılmış bir seyahatname var. Sanıyorum bu dünyada sayılı bu tip eserler.
Yani Evliya Çelebi'nin yarısına ulaşan yok. Onu söyleyeyim yani.
Evet, işte bu açıdan dünyadaki seyahatnameler tarih açısından, seyahat açısından dünyadaki yeri Evliya Çelebi'nin, bir de buna bağlı olarak biz acaba Evliya Çelebi özelliklerini dünyayı ne kadar tanıtıyoruz? Marco Polo deyince bütün dünya biliyor ayrıntılarıyla. Fakat Evliya Çelebi deyince dünyada ne kadar tanıtabildik, tanıttık.
Evliya Çelebi'nin eseri sadece seyahat notları değil. Her şey var. Tarihtir, sosyoloji tarihidir, bitki tarihidir, hayvanları anlatır, doğayı anlatır, insanları anlatır, ne bileyim, e, yani dilleri anlatır. Yani aklınıza gelebilecek her türlü soruya cevap verir. Bir yere gittiğinde bu işte kırk küsur madde olarak, şablon olarak e, sadece bir kısasını aldı. Bunlarla ilgili her türlü. Yani kadınlar ne giyer? Erkekler nasıl giyinir? Birbirleriyle münasebetleri nedir? İsimleri nedir? Ne yetiştirirler, ne bitirirler, ne yerler, ne içerler, hangi şey meşhurdur? Mesela Bitlis'e giden on iki tane pilav ismi sayar gibi. Yani törelerinden, adetlerinden, geleneklerinden, huylarından hepsinden bahseder. Yani bu bir seyahatnameyi çok aşar. Özellikle şehir tarihi açısından mesela bütün tarihi yapıları, bugünkü imarlık ne kadar varsa hepsinden tek tek bahseder. Tabii yetişebildiği kadar.
Şimdi dünyaya tanıtıma geldiğimde dünya bizden önce tanımaya başlamış. Biz yavaş yavaş e, meseleye girdik. Yeni yeni Evliya Çelebi ciddi bir eser olarak seyahatnamesi dikkate alınıp işte bilimsel çalışmalara temel olmaya başladı. Bunların halen bugün Evliya Çelebi'nin eserini kullananların çoğu da yabancı. Yani bizim bildiğimiz, devamlı görüştüğümüz bir takım hocalarımız, Avrupalı hocalarımız e, bir konuya başlarken öncelikle seyahatname ne yazıyor diye bakıyorlar. Günümüzde Türkiye'de de başladı ama yani gayet ciddi görülmüş Türkiye'de. Avrupa ciddiye aldıktan sonra işte ya bayağı değerli bir esermiş diye. Şimdi Avrupa Konseyi'nin o ilan ettiği yılın listede iki, iki tane Müslüman var. Birisi Evliya Çelebi, biri İbn Rüşd. Yani Avrupa'nın değer, verdiği değeri ona göre de ölçebiliriz. Ya bundan sonra işte bilim adamlarına düşüyor. Yani tanıtalım. Ve iki bin sekizde Bilkent'te bir sempozyum düzenlenmişti uluslararası. Ee, Kapak Hoca'nın evinde misafirdim. Orada işte e, Avrupalı, Amerikalı pek çok hoca vardı, bilim adamları işte. Bizim Mehmet İpçi Hoca sordu, ya sizin böyle bir adamınız olsa ne yaparsınız? Oo, biz dünyayı kaplarız, bundan meşgul ederdik sadece dedi. Yani şey bu, değer bu, evet.
Ya bu konuda biz çalışma yapmadık değil mi? Dünyaya tanıtmak için.
İşte bu sene iki bin on bir yılı işte doğumunun dört yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla bir faaliyet başladı. Yani çok şükür yayın da bitti. Yani faksimile baskıda bir aya tahmin ediyorum çıkar. Yani e, bundan sonra üzerinde çalışılabileceği pek çok şey var. E, bilim adamları buyursunlar.